ABP Yayın Evi sunar. Napoleon Hill, Düşün ve Zengin Ol. Başarının 13 Kuralı. Orijinal baskının Türkçe'ye yeni çevirisi. Alişan Özkan tarafından seslendirilmiştir. İyi eğlenceler. Yayıncının ön sözü. Napoleon Hill'in Düşün ve Zengin Ol sesli kitabı, 1937'deki ilk basımından bu yana dünyanın dört bir yanındaki milyonlarca dinleyiciye başarı ve refahın peşinden gitmeleri için ilham kaynağı oldu. Bu klasiğin ses formatındaki yayıncısı olarak sizleri zenginlik, kişisel başarı ve zihin ustalığı ilkeleri üzerine anlatımı en etkili sesli kitaplardan biriyle tanıştırma ayrıcalığına sahibiz. Neredeyse bir asır önce yayımlanmış olan bir kitabı, özellikle de hızlı, bir o kadar da tempolu, sürekli değişen dijital dünyamızda modası geçmiş ya da artık geçersiz diye reddetmek kolaydır. Ancak Düşün ve Zengin Ol, büyük buhran günlerinde olduğu kadar bugün de hayati önemini ve geçerliliğini korumaktadır. 1937'de yazılmış bir kitabın günümüzün modern psikoloji, girişimci başarı öyküleri ve bol miktarda kişisel gelişim materyallerinin rağbet gördüğü bir dönemde neler sunabileceğini merak ediyor olabilirsiniz. Ama zaten servet inşasına ilişkin fikirlerin ilk kez dile getirildiği zamanın çok ötesine geçmedik mi? Gerçek şu ki, teknoloji hala gelişiyor ve ekonomi durmadan değişiyor olsa bile başarının temel ilkeleri değişmedi. İnsan doğası değişmediği gibi başarının altın kuralları da değişmeden istikrarlarını koruyorlar. Düşün ve Zengin Ol sesli kitabı, çağları, kültürleri ve sektörleri aşan zamansız bir bilgelik sunuyor. Özünde bu sesli kitap sadece maddi zenginlik biriktirmekle ilgili değildir. Hangi alanda olursanız olun veya hangi hedeflere sahip olursanız olun, sesli kitabın içeriği, başarıya giden yolda ihtiyacınız olan yaklaşımı ve düşünce yapısını geliştirmekle ilgilidir. İster finansal bağımsızlık, ister üretken bir gelişim ve ilerleme yolculuğu ya da kişisel gelişim hedefliyor olun, Hill'in öğretileri sizlere inanç, arzu, sebat ve organize çabanın gücüne dayanan belirli bir hedefe ulaşmak için gereken bütün planları sunuyor. Napoleon Hill'in çığır açan çalışması, düşünceler gerçektir, yani şekillendirilebilen gerçeklerdir fikrine dayanır. Görünüşte basit olan bu kavram derin anlamlar içermektedir. Kendi kaderimizi şekillendirme yeteneği içimizde saklıdır.
Yazara göre düşüncelerimiz doğru bir şekilde kullanıldığında, ister zenginlik, ister güç, ister mutluluk ya da kişisel tatmin olsun, somut sonuçlara dönüştürülerek gerçekleştirilebilirler. Hill bu ilkeleri yoktan yaratmadı. Bunlar Andrew Carnegie, Henry Ford ve Thomas Edison gibi endüstriyel devler de dahil olmak üzere zamanının en başarılı insanlarının damıtılmış bilgelikleridir. Yıllar süren araştırmalar ve bahsi geçen kişilerin hikayelerinin yanı sıra diğer tüm büyük ve efsanevi isimlerle de yapılan röportajlar sayesinde Hill, onları başarıya götüren temel özellikleri ve stratejileri belirledi. Günümüz dünyasında yaşamın temposu hızlandı. Ancak bununla birlikte başarıya giden yolda rekabet de arttı. Sanayi çağında başarıyı getiren stratejilerin aynısı bilgi çağında da uygulanabilir. Hatta belki de daha etkili bir şekilde. 21. yüzyılda sürekli olarak dikkat dağıtıcı unsurların, olumsuzlukların ve kendimizden şüphe duymanın bombardımanı altındayız. Dikkat sürelerimizin kısalmasıyla birlikte başarıya giden yolda ihtiyacımız olan odak da tehdit altında. İşte bu nedenle Hill'in odaklanma, sebat ve kararlılıkla ilgili dersleri şu anda büyük bir önem teşkil ediyor. Düşün ve Zengin Ol, bize engelleri aşmak, yolumuzdan sapmamak ve başarısızlık karşısında dirençli kalmak için zihinsel disiplini nasıl geliştireceğimizi öğretiyor. Düşün ve Zenginleş'i özel kılan en önemli özelliklerden biri erişilebilir olmasıdır. Hill bu kitabı sadece seçkinler ya da zenginlik içinde doğanlar için yazmadı. Hill, bu kitabı bahsi geçen ilkeleri uygulayarak olağanüstü sonuçlar elde edebilecek bütün insanlar için yazdı. Bu sesli kitabı anlamak ya da doğru yorumlamak için illaki iş dünyasında ya da finans alanında uzmanlık geçmişine sahip olmak gerekmiyor. Öğrenmeye, inanmaya ve harekete geçmeye istekli herkese hitap ediyor. Hill'in felsefesi, hayattaki başlangıç noktası ne olursa olsun, onun formülünü takip etmeye istekli olan herkesin başarıya ulaşabileceği yönündedir. Düşün ve Zengin Ol, öncelikle bireysel başarı hakkında olsa da, başkalarına hizmet etmeyi de içeren daha geniş yelpazede bir zenginlik arayışına da teşvik ediyor. Hill'in başarı kavramı sadece kişisel kazancı değil, aynı zamanda daha büyük bir iyiliğe katkıda bulunmayı da içerir. Kişinin hedeflerini daha büyük bir amaçla uyumlu hale getirmesiyle başarılı olma kavramı sadece maddi zenginlik biriktirmenin ötesine geçerek başkalarının yaşamlarını olumlu yönde etkilemenin bir aracı haline gelir.
Kişisel tatmin arayışının çoğu zaman toplumun talepleriyle çeliştiği bir çağda, Düşün ve Zengin Ol birleştirici bir vizyon sunuyor. Hill, amacınızı tanımlamanın, net ve ulaşılabilir hedefler belirlemenin önemini vurguluyor. Bize derin bir arzuya ve kesin bir amaca sahip olduğumuzda, başarının sadece mümkün olmakla kalmayıp kaçınılmaz olduğunu da öğretiyor. Net bir niyetin gücü, sarsılmaz bir inanç ve istikrarlı bir eylemle birleştiğinde hayalleri gerçeğe dönüştürmenin yegane formülüdür. Neden yaklaşık 90 yıl önce yazılmış bir sesli kitaba zaman ayırmalı sorusunun cevabı da şu. Düşün ve Zengin Ol sesli kitabındaki ilkeler zamansız ve evrenseldir. Herhangi bir alanda başarı için çabalayan herkes için geçerlidirler ve ister yükselme ister çöküş olsun, her ekonomik şartta işe yararlar. Bu sesli kitap, para kazanmanın mekaniklerinden daha derin bir noktaya değinerek zamana meydan okuyan kişisel bir ustalık planı sunuyor. Yani kendi kaderinizin yaratıcısı olmanın ne anlama geldiğinin özüne dokunuyor. Son olarak bu sesli kitabın kalıcı etkisi, ilham verdiği başarı öykülerinde görülebilir. İş dünyasının liderlerinden sanatçılara, sporculardan girişimcilere kadar sayısız pek çok kişi, Düşün ve Zengin Ol kitabını hayallerine ulaşma yolunda kendilerini harekete geçiren katalizör olarak nitelendiriyor. Bu sesli kitabın etkisi ilk yayımlandığı dönemin çok ötesine ulaşarak kişisel gelişim, motivasyon konuşmaları ve başarı koçluğu alanlarına kadar nüfuz etmiştir. Dinlemeye devam ederken bunun bir sesli kitaptan daha fazlası olduğunu, dönüştürücü bir şeyin başlangıcı olduğunu unutmayınız. Bu sesli kitap, düşünce yapınızı, zorluklara karşı yaklaşımınızı ve nihayetinde hayatınızın gidişatını yeniden şekillendirme gücüne sahiptir. Sonsuz olasılıklarla dolu bir geleceğe cesurca adım atarken, Düşün ve Zengin Ol'un yol haritanız olmasına izin verin. ABP Yayınevi. Yazarın Ön Sözü. Bu kitabın her bölümünde uzun yıllar boyunca dikkatle analiz ettiğim 500'den fazla olağanüstü derecede zengin insana servet kazandıran para kazanma sırrından bahsedilmekte. Bu sırra neredeyse çeyrek yüzyıl önce dikkatimi çeken kişi Andrew Carnegie'ydi. Bu uyanık, sevimli İskoç, bu fikri aklıma ben henüz küçük bir oğlanken kazıdı. Sonra da sandalyesinde geriye yaslanıp, gözlerinde neşeli bir ışıltıyla söylediklerinin anlamını tamamen anlayacak kadar akıllı olup olmadığımı görmek için beni dikkatle inceledi.
Fikri kavradığımı gördüğünde, bu sır olmadan yaşamlarını başarısızlıklarla devam ettirecek adam ve kadınlara bu fikri iletmeye kendimi hazırlamak için 20, belki de daha fazla yıl harcamaya gönüllü olup olmadığımı sordu. Cevap evetti. Böylece Bay Carnegie'nin de işbirliğiyle bu sözümü tuttum. İşte bu kitap, yaşamın neredeyse her noktasından binlerce insan tarafından test edilmiş o sırra ev sahipliği yapıyor. Ona muazzam bir servet kazandıran sihirli formülü, başarılı insanların nasıl para kazandıklarını incelemeye fırsatı olmayanların erişimine sunma fikri Bay Carnegie'ye aitti. Her meslekten insanların deneyimleri yoluyla formülünün doğruluğunu test etmemi umuyordu. Formülün bütün devlet okullarında ve üniversitelerde öğretilmesi gerektiğine inanıyor ve gerektiği gibi öğretilirse okulda geçirilen zamanı yarısından daha aza indirecek bir devrime yol açacağını düşünüyordu. Charles M. Schwab ve benzerleriyle deneyimleri Bay Carnegie'yi okul ve üniversitelerde öğretilenlerin yaşamı idame ettirmek ya da servet kazanmak bakımından tamamen değersiz olduğuna ikna etmişti. Bu kanıya varmıştı çünkü birbiri ardına alakadar olduğu gençlerin pek çoğunun çok az eğitimi vardı. Fakat bu formülü kullanmada rehberlik ederek onlara ender bir liderlik özelliği kazandırmıştı. Dahası rehberliği sayesinde direktiflerini takip edenler servet sahibi olmuşlardı. İkinci bölüm İnanç'ta, Bay Carnegie'nin formülünün işlevselliğinin hazır olan herkes için geçerli olduğunu kanıtlayan gençlerden biri tarafından Birleşik Devletler Çelik Birliği'nin kuruluşunun ve işletilmesinin hayret verici öyküsünü dinleyeceksiniz. Sadece sırrı uygulayan bu adam, Charles M. Schwab, hem para hem de fırsat olarak zenginliğe kavuştu. Yani kabaca bir tahminle bu formülün kullanımı Schwab için 600 milyon dolar, bugünkü değeriyle 12,5 milyar dolar değerindeydi. Bu gerçekler, ki bunlar Bay Carnegie'yi tanıyan neredeyse herkes tarafından çok iyi bilinen gerçeklerdir. Eğer ne istediğinizi biliyorsanız, bu kitabı dinlemenin size neler kazandırabileceğine dair doğru bir fikir verebilir. 20 yıllık objektif deneylerin öncesinde bile bu sır tam da Bay Carnegie'nin olmasını planladığı gibi binlerce kişi tarafından kişisel çıkarları için kullanılmıştı. Bu sır sayesinde pek çok kişi servet kazandı. Bazıları da bunu yuvalarında bir ahenk yakalamak için kullandılar. Cincinnati'li bir terzi olan Arthur Nash, iflasın eşiğindeki işletmesini bu formülü denemek için bir kobay faresi olarak kullandı. Bunun sonucunda işletmesi hayata dönüp ona bir servet kazandırdı. Bu deney o kadar olağanüstüydü ki gazete ve dergilerde hakkında yapılan haberler milyon dolarlık reklam değerindeydi. Sır, Dallas, Teksaslı Stuart Austin Vierra'da bahşedildi.
Sır için hazırdı. Hatta öyle hazırdı ki mesleğini bırakıp hukuk okudu. Peki başarıya ulaştı mı? Kitapta bu hikaye de yer alıyor. Sırrı üniversiteden mezun olduğu gün Jennings Randolph'a söyledim ve o bu sırrı o kadar başarılı bir şekilde kullandı ki bu ona Birleşik Devletler Senatosu'nda bir koltukla devlet görevinde ülke çapında öneme sahip uzun ve seçkin bir kariyer verdi. La Salle Açık Öğretim Üniversitesi'nin henüz yalnızca adı varken, tanıtım bürosunda yönetici olarak çalışırken, üniversitenin başkanı olan J.G. Chaplin'ın bu formülü etkili bir biçimde kullanışına şahit olma ayrıcalığını yakaladım. Chaplin o kadar başarılı oldu ki, La Salle ülkenin en büyük açık öğretim üniversitelerinden birine dönüştü. Bahsettiğim sırdan bu kitapta yüzlerce kez söz edildi. Hazır olanlar ve arayanlar bulabilmeleri için üstü örtülmeden göz önünde durmasının daha çok işe yaradığı düşünüldüğünden sırra doğrudan bir isimlendirme yapılmadı. Bay Carnegie de bu sebepten sırrı bana sessizce ve belli bir ismi olmaksızın aktarmıştı. Eğer bu sırrı kullanmaya hazırsanız, onu her bölümde en az bir kez fark edeceksiniz. Keşke hazır olup olmadığınızı size söyleyebilme ayrıcalığına sahip olsaydım, ancak bu kendi yönteminizle keşfettiğinizde edineceğiniz yararların birçoğundan sizi mahrum ederdi. Bu kitap yazılırken üniversitedeki son yılında olan oğlum, birinci bölümün müsveddesini okudu ve sırrı kendisi keşfetti. Bu bilgiyi o kadar etkili kullandı ki, sıradan bir insanın kazandığından daha fazla bir başlangıç maaşıyla girdi çalışma hayatına. Birinci bölümde onun hikayesine de kısaca değinildi. Kitabın başında muhtemelen bu kitabın gerçekçi olamayacak kadar çok şey vaat ettiğini düşündünüz, ancak onun hikayesini dinlediğinizde bu düşünceniz yok olacaktır. Ve eğer hayatınızda hiç cesaretiniz kırıldıysa, ruhunuzu ele geçiren zorlukları yenmekte güçlük çektiyseniz, deneyip başarısızlığa uğradıysanız, bir hastalık ya da fiziksel bir sorun yüzünden engellenmiş hissettiyseniz, oğlumun Andrew Carnegie'nin formülünü keşif ve kullanış hikayesi, kayıp ruhlar çölünde hep aramakta olduğunuz vaha olabilir. Bu sır, Başkan Woodrow Wilson tarafından Birinci Dünya Savaşı'nda kullanıldı. Savaşta görev alan her askere aktarıldı. Cepheye gitmeden önce verilen eğitimin içine dikkatle yerleştirildi ya da saklandı. Başkan Wilson, bu sırrın savaş için gereken fonun toplanmasında da güçlü bir faktör olduğunu söyledi. Bu yüzyılın ilk günlerinde Filipinlerin o zamanki komisyon üyesi Manuel Quezon, bu sır sayesinde halkını özgürleştirme fikrini edindi ve böylece Özgür Ada ülkesinin ilk başkanı oldu.
Sırrın tuhaf yanı şudur. Sırrı elde eden ve kullananlar çok az bir çabayla başarıya savrulurlar ve bir daha asla başarısızlığa uğramazlar. Eğer bundan şüphe duyuyorsanız, bu sırrı kullananların isimleri geçtikçe onları ve hayatlarını kendiniz araştırıp öyle ikna olun. Emeksiz yemek diye bir şey yoktur. Bedel sırra nazaran çok küçük kalsa da sır bedelsiz bir şekilde elde edilemez. Bilinçli bir şekilde aramayanlarsa ne bedelle olursa olsun bu sırra vakıf olamazlar. Sır başka birine bağışlanamaz, parayla satın alınamaz çünkü iki parça halindedir. İlk parçası sırra hazır olanların zaten elindedir. Sır, ona hazır olan herkese eşit şekilde hizmet eder. Eğitimden bağımsızdır. Ben doğmadan uzun zaman önce sır Thomas A. Edison tarafından da keşfedildi ve Edison bunu öyle zekice kullandı ki sadece 3 aylık bir eğitim hayatı olmasına rağmen dünyanın en büyük mucidi oldu. Sır, Edison'ın iş ortağına da bahşedildi. Yılda yalnızca 12.000 dolar kazanmasına rağmen sırrı etkili bir biçimde kullanarak büyük bir servet biriktirip henüz daha genç bir adamken çalışma hayatından emekli oldu. Bir sonraki bölümün başında onun hikayesini de bulacaksınız. Bu size zenginliğin uzakta olmadığına, hala istediğiniz şeyi olabileceğinize, para, şöhret, itibar ve mutluluğun hazır olanlar ve bunları elde etmek isteyenlerce sahip olunabileceğine ikna edecektir. Bütün bunları nereden biliyorum? Bu sorunun cevabına kitap bitmeden ulaşacaksınız. İlk bölümde de bulabilirsiniz cevabı, son bölümde de. Bay Carnegie'nin isteği üzerine giriştiğim ve 20 yıldan fazla sürdürdüğüm bu görev süresince tanınmış yüzlerce kişiyi analiz ettim. Bunların pek çoğu büyük servetlerini Carnegie'nin sırrının yardımıyla elde ettiklerini kabul etti. Bunların arasında sıradaki isimler de vardı. Henry Ford, John Wanamaker, James J. Hill, Charles M. Schwab, John D. Rockefeller, Thomas A. Edison, Edwin C. Barnes, Woodrow Wilson, Alexander Graham Bell, Arthur Nash, Jennings Randolph. Bu isimler, finansal ya da diğer başarılarının Carnegie'nin sırrını anlayıp kullanmanın yaşamda yüksek bir mertebe getireceğini kanıtlayan tanınmış yüzlerce Amerikalının yalnızca bir kısmını temsil ediyor. Sırrı kullanıp da istediği alanda dikkate değer bir başarı elde etmemiş birine hiç rastlamadım. Sırra öyle ya da böyle bir şekilde vakıf olmadan gerçek bir profesyonel başarı ya da servet sahibi olan birini de hiç görmedim.
Bu iki olgudan öz kararlılık bilgisinin bir parçası olan sırrın, yaygın olarak eğitim adıyla bilinen bilgilerden daha önemli olduğu sonucunu çıkardım. Hem zaten eğitim nedir? Bu soru da detaylıca cevaplandırılacak. Sözü geçen isimlerin pek çoğunun pek az eğitimi vardı. John Wanamaker bir keresinde bana aldığı sınırlı eğitimi buharlı lokomotifin su alışına benzettiğini söylemişti. Henry Ford bırakın üniversiteyi, liseye bile gitmedi. Amacım örgün eğitimin değerini küçümsemek değil. Niyetim sırra hakim olup kullananların eğitimleri yetersiz olsa da yüksek mertebelere ulaşabileceklerini, para kazanabileceklerini ve hayatlarını kendi istedikleri şekilde yaşayabileceklerini söylemek. Eğer onun için hazırsanız, bahsettiğim sır, kitabı dinlediğiniz sırada aklınıza gelecek. Ortaya çıktığında hemen tanıyacaksınız onu. İşareti ister ilk, isterseniz son bölümde alın ama fark ettiğiniz zaman bir anlığına durum ve hayatınızın en önemli dönüm noktasını belirleyen bu anın keyfini çıkarın. Şimdi giriş bölümüne ve mistik işareti gördüğünü cömertçe ifade eden ve başarılarının da sırrı keşfettiğinin kanıtı olan çok değerli bir arkadaşımın hikayesine geçiyoruz. Onun ve ondan sonrakilerin hikayelerini dinlerken, onların da her insan gibi yaşamın önemli sorunlarıyla mücadele ettiklerini unutmayın. Bu sorunlar insanın yaşamını idame ettirme, umut, cesaret, refah ve huzur bulma, zengin olma ve bedensel ruhsal özgürlüğe sahip olma çabasından ileri gelir. Dinlerken kitabın kurgularla değil olgularla ilerlediğini, amacının yalnızca ne yapacağını değil, nasıl yapacağını da öğrenmeye hazır olanlara önemli ve evrensel bir gerçeği aktarmak ve başlamak için gerekli teşviği vermek olduğunu da aklınızdan çıkarmayın. Bir sonraki bölüme geçmeden önce size son bir söz olarak Carnegie'nin sırrının nasıl fark edileceğine dair bir ipucu verebilir miyim? Bütün başarılar, kazanılan servetler başlangıçta birer fikirdiler. Eğer sır için hazırsanız zaten yarısına sahipsiniz demektir. Dolayısıyla zihninize ulaştığı an diğer yarısını da kolaylıkla fark edeceksiniz. Napoleon Hill.
1. Bölüm Giriş. Thomas A. Edison'la ortak olma yolunu düşünerek bulan adam. Düşünceler gerçekten de somut şeylerdir ve kesin kararlılıkla, ısrarla ve şiddetli bir arzuyla birleştiklerinde zenginlik ya da diğer maddi hedefleri getirirler. Edwin C. Barnes, düşünerek zenginleş yönteminin gerçekten işe yaradığını keşfetti. Ancak bu keşif tek bir seferde olmadı. Yavaş yavaş ortaya çıktı ve başlangıcında büyük mucit Thomas Alva Edison'ın iş ortağı olmaya dair şiddetli bir arzuydu. Barnes'ın arzusunun en önemli özelliklerinden biri kararlı olmasıydı. Edison'la çalışmak istiyordu. Onun için çalışmak değil. Arzusunu gerçekliğe nasıl aktardığını dikkatle gözlemlerseniz, zenginliğe uzanan 13 adımı anlamakta daha başarılı olursunuz. Bu arzu, dürtü ya da düşünce Barnes'ın zihninde ilk defa belirdiğinde bunu elde etmek için harekete geçecek konumda değildi. Önünde iki engel bulunuyordu. Bay Edison'ı hiç tanımıyordu ve Edison'ın laboratuvarlarının bulunduğu Orange, New Jersey'ye gitmek için tren bileti alacak parası yoktu. Bu engeller, arzularının peşinden gitmek isteyen pek çok insanı vazgeçirmek için yeterliydi. Ancak onunki sıradan bir arzu değildi. Arzusuna ulaşmak için bir yol bulmakta o kadar kararlıydı ki, sonunda yenilgiyi kabullenmektense yük vagonunda seyahat etmeyi tercih etti. Bir diğer deyişle Doğu Orange'a nakliye treniyle vardı. Bay Edison'ın laboratuvarına ulaştığında kendisini tanıttı ve onunla iş yapmaya geldiğini belirtti. Yıllar sonra Barnes'la ilk karşılaşmalarını Edison şöyle anlattı. Karşımda sıradan bir sokak serserisi gibi duruyordu, ancak yüzünde almaya geldiği şeyi almakta kararlı olduğunu gösteren bir ifade vardı. İnsanlarla yaşadığım deneyimlerden biliyordum ki, eğer bir insan bir şeyi bütün uğruna, bütün hayatını riske atmaya gönüllü olacak kadar arzuluyorsa, eninde sonunda kazanırdı. Ona istediği fırsatı verdim çünkü başarıya ulaşana kadar yerinden kıpırdamamaya kararlı olduğunu görmüştüm. Bu kararımda yanılmadığım da zamanla kanıtlandı. O ilk tanışmada önemli olan, genç Barnes'ın Bay Edison'a söylediklerinden ziyade düşündükleriydi. Bunu Edison'ın kendisi de söylemişti. Bu genç adamı Edison'ın ofisinde işe başlatan dış görünüşü değildi. Aksine dış görünüşü onun için bir dezavantajdı. Fark yaratan ne düşündüğüydü.
Eğer bu ifadenin önemi dinleyen kişiye aktarılabilirse, kitabın devamını dinlemeye gerek kalmaz. Barnes, Edison işi ortaklığı ilk görüşmelerinde elde etmedi. Elde ettiği, Edison'ın ofisinde düşük bir ücretle çalışmak, Edison için önemi olmayan ama müstakbel ortağına kendini gösterme fırsatı verdiğinden Barnes için son derece önemli işleri yapmaktı. Aylar geçti. Görünürde Barnes'ın aklında nihai ana amaç olarak belirlediği hedefe ulaştıracak hiçbir şey olmadı. Ancak Barnes'ın zihninde önemli bir şeyler oluyordu. Edison'ın iş ortağı olma arzusunu zihninde sürekli daha da yoğunlaştırıyordu. Psikologlar, istenilen şeyler birey ona gerçekten hazır olduklarında ortaya çıkarlar diyerek doğru bir iddiada bulunurlar. Barnes, Edison'la iş ortağı olmaya hazırdı. Dahası, aradığı şeyi elde edene kadar hazır kalmaya devam etmekte kararlıydı. Kendi kendine ne işe yarayacak ki? Vazgeçip pazarlamacılık yapayım demek yerine buraya Edison'la çalışmaya geldim ve bütün hayatım boyunca çabalamak zorunda kalsam bile bunu elde edeceğim dedi. Üstelik bunda ciddiydi. Eğer kesin bir amaç edinip bu amaca saplantılı bir şekilde bağlansalardı, insanlar ne kadar farklı hikayeler anlatırlardı kim bilir. Belki genç Barnes o zamanlar bilmiyordu ama katır inadı, tek bir arzunun arkasında durma kararlılığı karşısındaki bütün engelleri söküp atacak ve ona aradığı fırsatı getirecekti. Fırsat, Barnes'ın karşısına beklediğinden çok farklı bir yönden ve şekilde çıktı. Fırsatların hilelerinden biri de budur. Arka kapıdan sinsice girer, sıklıkla talihsizlik ya da geçici bir mağlubiyet görünümüne bürünürler. Belki de bu yüzden pek çok insan fırsatları tanımakta güçlük çeker. Bay Edison o zamanlar Edison dikte makinesi, daha sonra da Edifon olarak bilinen yeni ofis aletini henüz yeni geliştirmişti. Satış ekibi bu alet için pek heyecan duymuyordu. Büyük bir çaba harcamadan satılabileceğine inanmıyorlardı. Barnes fırsatı fark etti. Fırsat, Barnes ve mucidi dışında kimsenin ilgisini çekmeyen tuhaf görünüşlü bir makinenin içerisinde gizlenerek yavaş yavaş ortaya çıkmıştı. Barnes, Edison dikte makinesini satabileceğini biliyordu. Bunu Edison'a söyleyip bir şans elde etti. Makineyi gerçekten de sattı. Hatta o kadar başarılıydı ki Edison bütün ülkede makineleri dağıtması ve pazarlaması için Barnes'la bir sözleşme imzaladı.
Bu iş ortaklığından o meşhur slogan türedi. Edison yaptı, Barnes kurdu. Bu iş anlaşması 30 yıldan uzun süre boyunca büyük bir başarı getirdi. Bu sayede Barnes maddi olarak zenginleşti ama bundan daha önemli bir şey daha yapmıştı. İnsanın gerçekten de düşünerek zenginleşebileceğini kanıtladı. Barnes'ın arzusunun nakit değeri ne kadardı bunu bilemem. Muhtemelen ona 2 ya da 3 milyon dolar kazandırmıştır. Ancak miktar ne olursa olsun, kazandığı bilinen ilkelerle düşüncenin soyut etkisi fiziksel eşdeğerine dönüştürülebilir bilgisine kıyaslandığında önemsiz kalacaktır. Barnes resmen düşünerek Edison'la ortak olmayı başardı. Düşünerek bir servet kazandı. Başlangıçta elinde ne istediğini bilme ve gerçekleştirene kadar arzusunun arkasında durma kararlılığı dışında hiçbir şey yoktu. Parası yoktu. Eğitimi çok kısıtlıydı. Torpili yoktu. Ancak girişkenliği, inancı ve kazanma azmi vardı. Bu soyut güçler sayesinde gelmiş geçmiş en büyük mucidin bir numaralı adamı oldu. Altına 3 adım kala. Şimdi de farklı bir duruma bakıp zenginlik için önünde pek çok somut kanıt olmasına rağmen peşinde olduğu amaca 3 adım kala durduğu için kaybeden birinin hikayesini öğrenelim. Başarısızlığın en yaygın nedenlerinden birisi de insanın geçici mağlubiyet karşısında pes etme alışkanlığıdır. Her insan bu hataya öyle ya da böyle düşmüştür. R.U. Darby'nin amcası altına hücum döneminde altın ateşine tutulmuştu ve kazarak zengin olmak için batıya gitti. Yer altından çıkarılandan çok daha fazla altın.